Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Bir miktar ara vermiştik, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi hafta içinde geçtiğimiz hafta Merkez Bankası'nın bir fon değişikliği, daha doğrusu faiz değişikliği oldu. %35 puana artırmış oldular faizi. Peki bu saatten sonra biz bireysel emeklilik portföylerimizde artık ne yapmalıyız? Bu faiz bizim için yüksek mi? Bunu değerlendirmek için esasında bu videoyu çekiyorum. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Geçtiğimiz hafta Tunç Şatıroğlu bir grafik paylaşmıştı. Bu grafikte gördüğünüz gibi seçim şurası, seçimden sonra da para arzı piyasaya, yani M2 para arzı dediğimiz parasal genişleme, piyasaya para pompalamaya devam eden bir pozisyon var. Faizlerin de artırıldığını görüyoruz ancak şurada mevduat oranına bakacak olursanız 1 milyon TL'lik mevduat açısından hala 34 bin liralık bir getiri var. Yani burada bir yükselme olmuyor. Peki bunun sebebi ne? Yani faizler yukarıya giderken neden bankalar elinde para olan vatandaşa, bireylere yüksek mevduat faizi ödemiyorlar? İşte bunun tam da sebebi burası. Çünkü burada Merkez Bankası'nın bir rezerv, yani dolar rezervini artırmaya çalıştığı çabasında olduğunu görüyoruz. Peki bunu nasıl yapacak? Piyasaya TL ile gelecek, TL ile dolar alacak, piyasadan dolar toplayacak ki rezervini artırsın ama bu da piyasadaki TL'nin bolluğunu artıracak. Böyle bir durumda da bankaların bizlerden alacağı mevduata ihtiyacı kalmamış oluyor. Dolayısıyla bu sebeple bu düşük oranı veriyor. Peki böyle bir ortamda bizler ne yapmalıyız? Hangi fonları tercih etmeliyiz? Şimdi yerel seçimlere kadar zaten dolar TL'de bir değişiklik olması, büyük çaplı bir fırlama olması mümkün gözükmüyor. Yerel seçimlere doğru bir miktar döviz endeksli fonlara geçilebilir. Nedir bunlar? Altın fonları şeklindeki fonlar esasında ya da yabancı hisse senedi barındıran fonlar olabilir. Bunun haricinde paranın Türkiye'de şu anda borsadan başka gidebileceği bir yer yok. İsrail ve Filistin arasındaki sıkıntının da şu anda bir fiyatlama olarak fiyatlara girdiğini görüyoruz. Bir taraftan şirketlerin bilançoları da devam ediyor ve çok ciddi güzel bilançolar getiren şirketler var. Böyle bir durumda açıkçası hisse senedi pozisyonlarımızı korumaya devam ediyoruz biz kendi adımıza. Ama burada şunu da hatırlatmam gerekiyor. Bu grafiği göstermemin sebebi o. 10 yıllık bir perspektifte bir filtreleme yaptığınızda burada gördükleriniz garanti emekliliğin fonları, ancak aşağı yukarı fon türleri belli olduğu için bireysel emeklilikte bunun haricinde bir pozisyon olmayacaktır. Dolayısıyla bu noktada şunu görüyoruz. 10 yıllık bir perspektifte baktığımızda bakın hisse senedi EYF fonu var. Bu fon BIST 100'e doğrudan yatırım yapıyor. Yani BIST 100'deki hisse senetlerinden tercih ediyor. BIST 100'ün tamamını tutmuyor. Aralarından tercih ediyor. Bu fonun son 10 yıllık getirisi %1799, yani %1800 olmuş. Peki 10 yılda altın ne yapmış derseniz işte burada %2000'e yakın %1919'luk bir getiri altın fonunda görüyoruz 10 yılda. Tabii ki bunun içinde dolar TL'nin yükselişinde etkisi var. Demek ki neymiş? 10 yıllık perspektife baktığımızda altın da en az hisse senedi kadar bu ülkede kazandırıyormuş. Dolayısıyla altın fonları da tutulacak, hisse senedi fonları da tutulacak, yabancı hisse senedi tutan fonlar da tutulmaya devam edecek bu pozisyon sürdüğü sürece. Eğer ki faiz oranı artırılırsa, ki artırılıyor ancak burada bir problemimiz var. Pompalanmaya devam ettiği için para ve mevduat açısından bir getiri yok ortada. Dolayısıyla burada ben diyemem ki size gelin son bir ayda para piyasası fonlarına yatırımınızı yapın, %2'yi alıp yola devam edin. Enflasyon bundan çok daha fazla gelecek çünkü siz buna devam ettiğiniz sürece, bu piyasaya böyle para salmaya devam ettiğiniz sürece enflasyon yüksek gelmeye devam edecektir. Dolayısıyla eğer bireysel emeklilik sözleşmenizde henüz daha çıkış aşamasına gelmediyseniz, birkaç sene içinde çıkmayı düşünmüyorsanız 3 tane fon türü genel olarak tavsiyede bulunuyorum. Altın, yerli hisse senedi ve yabancı hisse senedi bulunan fonları mutlaka portföylerinizde barındırın. Peki bir de en çok sorulan konu dış borçlanma araçları fonlarına geçelim mi? Şimdi burada Eurobond alındığını biliyoruz dış borçlanmada. Ancak CDS'ler bu seviyedeyken dış borçlanma araçları Eurobondların çok ciddi bir şey kazandırma ihtimali olduğunu en azından şu dönem içerisinde olmadığı için tavsiye etmiyorum. Bu 3 fon içerisinde yola devam edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Genel olarak fikirlerim buydu. Sizler de kafanıza takılan soruları, portföyünüzde bulunan fonları ve aşamadığınız problemleri lütfen videonun altından bizlere ulaştırmayı unutmayın. Bugünlük de bu kadar.